Mı? Evet. Harikasın. Gel bakalım. Gel yanıma. Tut bakalım bunu. Gel. Harika. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel. Yeterli bu. Başka sarı mı istiyorsun? Gel bakalım tut. Vur bir tane, vur bir tane.
Böyle vur böyle.
Böyle. Evet, çok güzel. Yine renkli oldu artık.
Sen de yapacak mısın?
Başka ne renk istersin?
Ee, öğleden sonra ekibi geldi mi?
Gelmedi.
Diğerleri arayın bir.
Hazırlık zamanı da vardı.
Al bakalım vur biraz yavaş yavaş.
Harika. Çok güzel. Fazla kullanma dedim ama.
Ortasına bir çizgi.
Bir şey olmaz hiç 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 fark etmez sorun yok. Evet. Hadi çizgi çizelim mi? Al bakalım. Hadi marifetini göster. Hop.
Ay süper.
Aa. Çok güzel, harikasın. Hı? Temizleme üstüne yap.
Gelsin. Nereye gidiyorsunuz ya? Artık bizim vaktimiz doldu.
Tamam. Sağ ol, kolaysa başına gelsin. Evet, kağıt hazırlayabilir miyiz?
Ah çok güzel oldu Yavuz Selim.
Gördün mü tatlım?
Harika teşekkür et.
Rica ederim.